Hadi bakalım. Sağımızda az önceki takım var ya kesin.
Sağımız dolu da bizim burada kimse yok ya.
İşaret fişeğimiz var.
Güzel.
Basıyorlar mı lan hemen?
Bu üstteler ya.
Bas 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 bas.
Şimdi bas.
Ulan yok mu ya?
Kaçtı sağdan.
Yok oğlum.
Bombası olan varsa bir çatıya bir tane denesin.
Gel şeyi vereyim. Yan görüş vereyim.
Ortada bir tane, ortada bir tane, ortada.
Yan görüş attım buraya gel.
Mami sakın gitme. Şu şeyde bekliyor sağda. Çatıya çıktı.
Çatıya çıktı, çatıya çıktı.
Çık tepeye.
Dur sersemletme var. Bir dakika bekle.
Görüyorum şu anda adamı. Sersemlet hadi onu.
Kör.
Bomba yok önünde.
Kör attım. Abi üstünde üstünde.
Gördüm gördüm.
Abi üstünde.
Harbi az önceki takım.
Tamam ben de onu aldım. Ben de onu aldım.
Buradakini de alamadım. Burada adam var.
Geri.
Tamam.
Mami şu çatıya bak, çatıya bak, balkona bak.
Temiz.
Gel.
Balkon.
İçeride bir kişi daha var Mami. O adamı düşürdü bak Çağatay, dikkat et.
Ben öldürdüm direkt. Başka var mı?
Atla çatı.
La bana bir değdirseydi bittiydim. Gelin çatıdayım. Şeydeyim, üstteyim.
Bekle kit vereceğim sana. Var mı?
Dördüncü evde bir tane
Var var.
Adam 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 adam. Çekil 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 çekil.
Arka koridor. Tamam tamam ben de ben de. Arka koridora geç Fatih. Ama gösterme.
aşağı atladım ben.
Cam basıyorum.
La gösterme dedim.
Geçerken geldi adam ya.
Gösterme oğlum. Niye geçiyorsun oraya?
Göz Neyi gösterme abi?
Arka koridora geç derken gitme yani.
Ben direkt gidiyorum abi.
Arkamdan sıktı birileri abi, dikkatli olun.
Fatih Çağatay'ı geçtin ha. Ne loot'un varmış.
Abi bende hiçbir şey yok.
Bende şu an hiçbir şey yok lan.
Çağatay'ın vurduğu adam da vardı abi. Hepsini ondan aldım.
Ulan var ya arkadan adam geliyor gitmeyin dedim. Gittim bütün loot'u yaptım.
Oğlum beşincinin çatıda la ayrı.
Devam et. Geliyorum geliyorum bekle.
Aşağı atladı.
Atlamadı ya. İlerle.
Bas bas.
Siste kalsın abi.
Üçün taştan da sesi var. Yakın yakın. Geldi. La adam kolonun arkasında kaldı. Ben hızlı geçiyorum bak.
Abi. Sait abi.
Efendim?
Kolsuzluğun tuttu diyorum.
Yok la şeyin arkasına kaldı. Gitmedi mermilerim. Üstteki adam görüyor beni.
İkisi birden tepede. İki kişi var.
Üstte bir bastı atışı. Çok güzel.
Biri düştü la. Çok güzel. Bas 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 çık yukarı çık direkt. Araba geldi la.
Araba geldi.
Arkamızdan geliyorlar. Oğlum benim ping var ya. Girip.
La U M P almışım yanlışlıkla. M dördü sen mi aldın Çeto?
Hayır.
Abi ben aldım. Araba geldi abi.
Mami. Dönelim mi? Pompalıyla gelmişler şaka gibi.
Döneceğim döneceğim dur. Şu cam basın geliyor.
Bir sürü kit var bende. Vereyim mi?
Ne anlamadım.
Attım bak. Onun arkana kit attım.
Benim de var ya. Gerek yok.
Var var bende de var.
Çantası yok mu lan herifin?
Beyler görüntü yok burada.
İçeri mi girdi acaba?
Büyük olasılıkla ya.
Şu arkayı dolanıyor.
Ses verme. Hani adamın arabası nerede lan?
Çatıya bakıyorum.
Ses geldi.
Aha burada lan, burada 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 çatıda.
Vay çakallar.
Ya üst tarafında ya.
Gördüm abi, bekle. Abi balkonda durma. Sıkıntılı. Görüyorum şu an adamı.
Çetin intikamını alın. Acımadan kıyın o adama.
Üstü üste bekle. Çakal ya, son anda yırttı var ya bombadan. Çeton'un çanta nerede la lootluya? Oğlum yedi tane kit almışlar. Üç tanesini de daha yere attı yani. <laughs>
Hayır, onu geri aldım işte. Sen almayınca geri aldım.
Aa abi üstümüze şey düşüyor lan. İşaret şeyi.
Neyle? Hadi canım.
Sen mi attın oğlum bunu?
<laughs> Ben görmedim mi?
Yo.
Ben attım ben.
Drop da yakın. Oğlum Paradise atlıyoruz. Bootcamp atlıyoruz. Bok gibi loot var lan.
Evet.
Aa.
Dedim oradan.
Gelsinler de bir E yapalım.
Çatıda kaldı ya la şey. Şunu itsene aşağı.
Düşün ki. Ses var ses.
Ses var. Aşağıda ses var. Üçün taş, taş taş taş.
Geliyor koridora. Koridor.
Evet evet koridor. Ortada meydanda geri. Beni izliyor.
Bekle, bomba atıyorum bekle. Nerede oğlum?
Hemen şu önümüzde ya. Bomba atıyor herhalde.
Direkt öldü mü?
Mami yok. Geliyorlar geliyorlar.
Arkadaşını indirdim. Aha üçte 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 geliyor. Güzel.
O da bittiydi herhalde. Şu A V M'yi gideyim alayım da. Mami A V M'nin mermilerini ver.
Ben almadım lan.
Tamam ben almışım. <laughs>
beş elli altı bitti.
Bende de yok. Adamlardan alalım.
Ferrari yok lan. Kaskın iki miydi abi?
Bunlar da
Kask hazır.
Mami alana gideceğiz birazdan.
Ne gerek yok. Ama hiç mermi yok.
Lan bende yüz otuz tane var. Gel bölüşelim de şu aşağı evlere doğru gidelim. Alana doğru giderken.
Çok bulurum sen şimdi şuna.
Şu aşağı evlere doğru gideceğiz.
Tamam. Tamam buldum bayağı.
Ya aslında direkt aşağı evde domalıyor gibi olmak da iyi olmuyor ya. Aşağı evlerde kalacağız. Tepeden gelecekler arkamızdan.
Kamuflaj vereyim mi istiyorsan?
Fark etmez, dursun yani.
Çok adam var lan.
Bak geniş taraf bizim olduğumuz yer. Yani arkamızdan adam gelebilir. Evet. O tepenin arkası. Adamlara mı basalım, evlere mi gidelim?
Basalım adamlara ya. Solla alana girelim abi. Birlikte önümüzü alalım. Arkalayacağız büyük ihtimalle. Ben de susturucu var. Gel gel. Ben de gel.
Dur bir saniye.
Önümüzdeler abi.
Dur, görüş, görüş bulursam A V M sıkacağım.
Yakınlaşıyor.
Tepede o taşın arkasında galiba ya. Evlerin oradalar ya.
Oğlum herif hareket et vuramıyor.
Geri doğru çekilen bir saniye.
Vallahi kaçtı adam abi. Karşı yoldan sıkıyorlar bunu.
Kaçmadı, vuramadım, beceriksiz.
Hareketli oğlum herif baksana.
Aynen öyle. Vuramadım. Ulan yerdeki adamı da vuramıyor. Cins.
Vurdum oğlum, iki tane vurdum görmüyor musun? Düşmedi.
Gö gövdeye at.
Üç, üç etti. Oğlum adam üç kere vurdum lan.
Geri çekil, geri çekil ben geri çekil.
Şey gövdeye geldiği için
Onlar bitti abi. Alana geçelim. Yolun karşısında ekip var.
Evet evet.
Gördüm.
Sağ tıklamıyor ya. Oğlum mouse'un olduysa. Onlar tepeden geliyorlar. Ben biz sağlı gidelim gel.
Avantajlılar.
Evet o yüzden gel.
Gözükmüyor ya bir şey.
Ya o tepeyi açtı mı tamam işte gözükmüyor. Şuradan bir yelek bulayım. Yakın la adam.
Ne lan aşağı inmişler. Karşıya geç karşıya. Gördüm. Yolun karşısındaki taşın kenarında.
Dur bakayım ben şimdi ona, bekle dur.
Gel gel gel. Alana gir taşların arkasına.
Bir saniye dur bir.
Abi gitme o kadar la. Dört kişi adam var. Gel böyle taşlara gel. Gel. Biz avantaj alalım kendimize. Onlar gelecekler.
Mami soldan sis attılar. Başka bir takım geliyor.
Araba. Araba araba.
Çok güzeldi. Mami üstümüz çok sıkıntı. Şöyle en sağlı dolanalım mı?
Allah'ım bizde abi.
Mami ama iyi de arkamız.
Bunlar
Alanın geniş tarafı hep üstte. on üç kişi kalmış.
geleceğim arkalayacaklar. Ama bu adamlara burayı bırakmış oluyoruz.
Gel gel şöyle kıyıdan köşeden gel. Biz bu taşları çok kullandık. Çok yukarı çıktık. Buraya daha hakimiz. Gel.
Adam olabilir burada.
İnşallah adam vardır. Yılan yoktur.
Alalım tepeyi.
Acele etme, acele etme. Alan çok büyük. Ve çok kalabalık. Mami tepeye çıkmaya acele etme. Alan bizde gel. Oğlum bu evlerde adam mı var la acaba?
Hemen yanımızda.
Alalım.
Dur tamam tamam tamam, çok ses verdik. Yanımız dolu. Önümüzdeler lan. Gördüm. Ağaç arkası. Ağaç arkası. Uf bebeğim.
Süper.
Gel basalım, gel basalım.
Bas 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 Mami bas. Dört kişi var. Bunlar diğer takımın iki tane nakı var. En kötü ihtimalle.
Geliyorum. Gördüm. Taş arkası.
Bir, biri sağda bir solda.
Aşağıya alıyorum dur.
Gördüm. Boşa boşa.
Geliyorum geliyorum geliyorum. En arkadan geliyorum. Gördüm. Nak buradaki.
İki kişi kaldı.
Alana doğru gitmişlerdir. Ağaç arkası yatmış yatmış.
Gördüm gördüm.
Son adam o ha. Tara tara man baskı atış kuracağım, basmam lazım. Bekle şimdi ben ona basarım dur. Helal be helal be.
İşte bu kadar be.
Süpersiniz.
on bir kill.
Altı da bende.
Süper. Kayıt almadım.